Evi barkı sattık, düştük yollara. Üç kadın 40 nüfus benim neyime? Kirli havasına, kesik suyuna,
Merhaba. Yeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Bu bölümümüzde Türk dizi tarihinin önemli başyapıtlarından ve kült olmuş dizilerinden biri olan Kaygısızlar dizisini inceleyeceğiz. Kaygısızlar senaryosunu Tükenmez Kalem Film Grubu'nun yazdığı 1994-1998 yılları arasında sırasıyla Kanal D, Star TV, Kanal 6, tekrar Kanal D ve son olarak tekrar Star TV'de yayınlanmış olan komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Memnun Kaygısız. Ordulu ve oldukça çapkın biridir. Sabriye onun ilk karısıdır. Birkaç yıl sonra çeşmenin başında terbiyeyi görür ve o an ona da aşık olur. Yine aradan birkaç yıl geçer, tarlada kafiyeyi görür. Bu üç eşinden toplam 36 çocuğu olur. Evi geçindirmek konusunda ne yapacağını bilmeyen Memnun aklına asker arkadaşı ve tertibi İsmail'in yanına, yani İstanbul'a gitmek gelir. Artık İstanbul'un başı Memnun, 3 karısı ve 36 çocuğuyla derttedir. Tabi hanımı Zeynep ve ev sahipleri Hacı Gaffur Bey'in de. Kaygısızlar 18 Ekim 1994'te Kanal D'de yayınlanmaya başladı. 10 Ocak 1995 tarihinde yayınlanan 13. bölümün ardından Star TV'ye transfer oldu. İlk 13 bölümde hostesi Zinnur Karaca canlandırmıştır. Tulu Çizgen, Sabriye'nin kız kardeşi Fıskiye karakterine hayat vermiştir. 19 Ocak 1995 29 Haziran 1995 tarihleri arasında Star TV'de 23 bölüm boyunca yayınlanmıştır. Bu bölümlerde diziye Yılmaz Köksal, Erol Durak, Mustafa Arslan ve Damla Özen dahil olmuştur. Kültigin karakterini Şoray Uzun, hostes karakterini ise Bilge Parlak devralmıştır. İlk sezonun sonunda toplam 36 bölüme ulaşmıştır.
İstanbul bizi sakla. Dünyayız biz, çocuklarız.
Kaygısızlar 2. sezonda Kanal 6'ya transfer olmuştur. 21 Ekim 1995 tarihinde yayınlanmaya başlamıştır. 9 Aralık 1995 tarihine kadar 8 bölüm boyunca aralıksız yayınlanıp 3 hafta tekrar bölümleriyle ekrana gelmiştir. 6 Ocak 1996 27 Ocak 1996 tarihleri arasında yayınlanan 4 yeni bölümün ardından 3 Şubat 1996 tarihinde tekrar bölümüyle ekranlara gelmiştir. 10 Şubat 1996'da yayınlanan 2. sezonun 13. bölümüyle dizinin Kanal 6 macerası sona ermiştir. Dizi toplamda 49 bölüme ulaşmıştır. Star TV ve Kanal 6 bölümleri defalarca ekrana gelip büyük ilgi görmüştür.
Havasına, kesik suyuna.
7 aylık aranın ardından dizinin 3. sezonu Kanal D'de yayınlanmaya başlamıştır. Yeni bölümlerde hostesi Dolunay Soysert, Terbiye'yi Süheyda Çil, elemanı Kubilay Karslıoğlu canlandırmıştır. Dizi 3. sezonda stüdyo ortamında ve sesli olarak çekilmiştir. 3 Eylül 1996 tarihinde yayınlanmaya başlamıştır. 4 ve 5 ve 7 Eylül 1996 tarihinde akşam kuşağında yayınlanan bölümlerin ardından dizinin yayınına ara verilmiştir. Son zamanlarda ikişer bölüm yayınlanan dizinin 3. sezonu 65 bölüm sürmüştür. 65 bölümün tamamı 1996'da çekilmiştir. Yayınlanması 1997'ye kadar sarkmıştır. Toplamda 114 bölüme ulaşmıştır. 4. sezon 18 Nisan 1998 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başlamıştır. Son sezonda elemanı Serkan Ercan, Terbiye'yi Betül Arım, Zeynep'i Zeyno Eracar, hostesi Sibel Seyhan, Fenasi'yi Murat Coşkuner canlandırmıştır. Şenay Gürler ve Ayten Erman da kadroya dahil olmuştur. İlk 3 bölüm 18 Nisan, 25 Nisan ve 2 Mayıs 1998 Cumartesi akşamı yayınlanmış. Ardından dizinin yayın günü pazartesiye alınmıştır. 4, 11 ve 18 Mayıs 1998 Pazartesi akşamları 4, 5 ve 6. bölümler yayınlanmıştır. 25 Mayıs 1998 tarihinde Star TV'nin kapatma cezası alması nedeniyle son sezonun son bölümü olan 7. bölüm 1 Haziran 1998 tarihinde yayınlanmıştır. Sonraki hafta bu bölümün tekrarı yayınlanmıştır. Son sezon 7 bölüm sürmüştür. Toplamda 121 bölüme ulaşmıştır.
4. sezon 18 Nisan 1998 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başlamıştır. Son sezonda elemanı Serkan Ercan, Terbiye'yi Betül Arım, Zeynep'i Zeyno Eracar, hostesi Sibel Seyhan, Fenasi'yi Murat Coşkuner canlandırmıştır. Şenay Gürler ve Ayten Erman da kadroya dahil olmuştur. İlk 3 bölüm 18 Nisan, 25 Nisan ve 2 Mayıs 1998 Cumartesi akşamı yayınlanmış, ardından dizinin yayın günü pazartesiye alınmıştır. 4, 11 ve 18 Mayıs 1998 Pazartesi akşamları 4, 5 ve 6. bölümler yayınlanmıştır. 25 Mayıs 1998 tarihinde Star TV'nin kapatma cezası alması nedeniyle son sezonun son bölümü olan 7. bölüm 1 Haziran 1998 tarihinde yayınlanmıştır. Sonraki hafta bu bölümün tekrarı yayınlanmıştır. Son sezon 7 bölüm sürmüştür. Toplamda 121 bölüme ulaşmıştır. Kanal D ve Star TV bölümlerin yayın hakları Dizi Smart Max'tedir. İflas eden Kanal 6'da yayınlanan bölümlerin yayın hakları ise ATV'dedir. Kanal 6 ATV'ye satıldığı dönemde kanalın kuruluşundan 1998'e kadar olan tüm arşivi ATV'ye satılmıştır. Fakat Kanal 6 bölümlerinin tekrar hakkı artık yapımcıda olduğu için tekrarı yayınlanamamıştır.
Kirli havasına,
Kaygısızlar dizinin senaristleri ise Gani Müjde, Birol Güven, Fatih Solmaz, Metin Açıkgöz, Resul Ertaş, Selçuk Erdem, Yılmaz Okumuş'tur. Dizinin yayın süresi boyunca yönetmenleri de değişmiştir. Sırasıyla Oğuz Yalçın, Ayhan Önal, Cankat Ergin, Samim Değer, Temel Gürsu, Uğur Erkır dizinin yönetmenliklerini yapmıştır. Dizinin jenerik müziği ve diğer içindeki müzikleri Yeni Türkü grubu yapmıştır. Dizi 4 sezon toplamda 120 bölüm sürmüştür.
Evi barkı sattık, düştük yollara. Üç kadın
Bir başka bölümümüzde görüşmek üzere, hoşçakalınız. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayınız.
Kirli havasına, kesik suyuna, biz geldik İstanbul, al kollarına. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. İki eksik 40 fazla, İstanbul bizi sakla. Dünyayız Çocuklarız. Biz bize benzeriz bizler kaygısızlarız. İstanbul dediğin bir garip şehir. İşini bilenler ayakta kalır. Herkes bir iş yapar gibi görünür ama.